Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün Çivril'deyiz. Çivril'de deyimi yerinde ise nabzı tutmaya geldik. Şimdi İYİ Parti İlçe Başkanlığı'ndayız. Koray Başkanı'yla beraberiz. Diyeceğiz ki İYİ Parti'nin çalışmaları nasıl gidiyor? Çivril'den beklentiler nelerdir? Dilerseniz hiç bekletmeden Koray Bey'e soracağım. Koray Bey, öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Koray Bey, İYİ Parti'nin Çivril'deki çalışmaları nasıl gidiyor? Biliyoruz ki Çivrilli bir milletvekili ve aynı zamanda adayınız var. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle birinci sıra ve 7. sıra adayımız Çivrilli olması sebebiyle halkımızdan güzel sonuçlar alıyoruz. Çivril'in sorunları konusuna geldiğimizde de kendim belediye meclis üyesiyim. Çivril'in sorunlarının hepsine hakimiz. Yani Çivril'in öncelikli sorunu çiftçilerimizin sulama sorunu. Yani çiftçilerimiz mahsullerine göre 3 defa 4 defa ve daha fazla sulaması gereken mahsulleri var ama çoğu zaman iki suda bırakılıyor. İki suyun sonunda su verilmiyor ve mahsuller yeterli verimi alamıyor. Bu yüzden çiftçilerimiz de tarlalarına masraf ettiklerini karşılığını alamıyorlar. En büyük sorunumuz bu. Bunun nedeni de Afyon bölgesinde AK Parti Tarım ve Orman Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'nun kendi bölgesine yapmış olduğu göletler ve barajlar, yani su yollarını değiştirmesi tamamen bu bizim Işıklı Gölümüzün susuz kalmasına, taban sularımızın daha aşağıya inmesine sebep oldu. Bu şekilde çiftçilerimiz çok zorluk çekiyor.
Efendim, geçtiğimiz seçimin sonuçlarına baktım. Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasında %1'lik bir fark vardı. Ancak Cumhurbaşkanlığında biraz daha makas açılmış. Bu seçim için ne öngörüyorsunuz? Çivril'in kararı ne olacak sizce?
Bu seçimin kararı Millet İttifakı'ndan yana olacak. Diğer partilerin seçilebilecek sıralarında da Çivrilli bir aday olmadığı için Çivril tercihini bizden yana kullanacak diye düşünüyorum. Yani sonuç bizim lehimiz olacak.
Peki son olarak sizden bir yüzde istesem Çivril'den Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yüzde kaç oyu çıkar?
Çivril'den Kemal Kılıçdaroğlu'na %58-%60 civarı oy çıkar.
Peki İYİ Parti'nin oyu kaç olur sizce?
Çivril'de.
Evet, Çivril'de.
Çivril'de bizim oyumuz %26'yı bulur.
Efendim, Çivril'deyiz ve röportajlarımız devam ediyor. Şu anda neredeyiz? AK Parti Çivril İlçe Başkanlığı'ndayız. Yanımda da Çivril İlçe Başkanı Sayın Halil Ertuğrul var. Halil Bey'e soracağız. Çivril'de çalışmalar nasıl gidiyor? Çivril'de siyasi eğilim ne durumda? Halil Bey, öncelikle röportaj teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Hemen sorayım. Çivril'de AK Parti'nin çalışmaları nasıl gidiyor? Heyecan var mı?
Heyecan dorukta. Allah'ın izniyle, ama biz 21 yıllık siyaset uzmanlığımız ve tecrübemizle dayanarak aslında heyecanlıyız ama tatlı bir heyecan. Yani bu Size tarifini nasıl yaparım bilmiyorum ama bir kaygımız yok, bir endişemiz yok. Gayet rahatız. Heyecan da tatlı bir heyecan. Tekrar Cumhurbaşkanımızı 13. Cumhurbaşkanı yapmak için süremiz kısaldı. Bir 20 gün gibi bir süremiz var. Tekrar onu Cumhurbaşkanı buradan yapacağımıza ben tüm kalbimle inanıyorum.
Evet, efendim şöyle geçmişe baktığımda 2018'de Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasında çok küçük bir fark var. Ama Recep Bey buradan yüksek bir farkla seçilmiş. Siz yeni seçimde oy oranlarının nasıl olacağını düşünüyorsunuz?
Biz Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanlığı seçimde %60 hedefimiz burada. Bundan da herhangi bir endişemiz yok. Milletvekili açısından da hedefimiz 5. Ama neden 7 olmasın? Biz şu anda 5 garanti gözüyle bakıyoruz. 7 olması için de elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz.
Çivril'den yüzde kaç çıkar Cumhur İttifakı'na? Yani Cumhurbaşkanı değil de Cumhur İttifakı.
Yine %55-%60 arasında bir beklentimiz var. Bunun altına düşeceğini zannetmiyorum.
Efendim, peki şu anda birinci sırada Cahit Bey var. Çivrilli kendisi. Neler söylemek istersiniz hakkında?
Bu bizim için daha büyük bir heyecan. En azından yani memleketimizden birinin birinci sırada olması bize gurur veriyor. Bu da heyecanımıza heyecan kattı aynı zamanda. Onun için buradan kendisine de çok gıyabında teşekkür ediyorum. Cahit Başkan Çivril'in evladıdır. Çivril için gece gündüz çalışıyor. Denizli için gece gündüz çalışıyor. Türkiye için gece gündüz çalışıyor. Yani memleketimize katkısı gerçekten büyüktür. Biz her zaman onunla gurur duyuyoruz yani.
Efendim son olarak seçmenlere mesajınızı almak istiyorum. Artık seçime dediğiniz gibi 20 günden kısa bir süre kaldı. Neler söylemek istersiniz?
Ben Çivril seçmenlerime güveniyorum. Onlar sandıkta en iyi karar verecektir. Bundan da eminim. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakı'na, reisimize sandıkları patlatacaklarına inanıyorum.
Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, Çivril'de artık son röportajımı gerçekleştiriyorum. Kimle beraberiz? CHP Çivril İlçe Örgütü Başkanı Sayın Bedri Ataş'la beraberim. Bedri Bey'e soralım, Çivril'de durum ne ve partisinin Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde kaç oy almasını bekliyor? Bedri Bey, öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun. Nedir durum? Çivril'de çalışmalar nasıl gidiyor?
Çivril'de son hız bir şekilde çalışıyoruz. Bu ucube sistemi yok etmek için var gücümüzle çalışacağız.
Efendim, Çivril'de durum nedir? Sizce Millet İttifakı, CHP ve Kemal Bey yüzde kaç oy alacak?
Ben %60'ın üzerinde oy alacağımızı düşünüyorum.
Parti olarak mı?
Millet İttifakı olarak, parti olarak da buna yakın bir rakam daha alacağımızı düşünüyorum.
Peki Kemal Bey ne yapar burada?
Kemal Bey %60 dedim. %60'ın üzerinde oy alacağımızı düşünüyorum.
Peki efendim, siz ilçe başkanısınız.
Evet.
Çivril'in birinci problemi dediğinizde aklınıza ne geliyor?
Ekonomi, tarım, hayvancılık.
Ekonomi. Hayvancılık.
Evet. Bu yeterlidir herhalde.
Peki. Evet. Peki son olarak seçmenlere mesajınız nedir? 14 Mayıs için mesajınızı alabilir miyim?
Sadece şunu söylüyorum. 21 yıldır ucube bir sistemin yönettiği tek adam rejimine son vermek için sandığa giderken ellerini vicdanına koysun, o şekilde oy kullansınlar.